Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Avrupa Parlamentosu'nda 6-9 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilen seçimlerin ardından Avrupa Birliği liderleri ilk kez bir araya geldi. Liderler önümüzdeki 5 yıl boyunca görev yapacak Avrupa Konseyi Başkanı, Avrupa Komisyonu Başkanı ve Birliğin Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi pozisyonlarına seçilecek isimleri görüştü. Liderlerin Avrupa Komisyonu Başkanlığı için şu anda görevi yürüten Ursula von der Leyen, Avrupa Konseyi Başkanlığı için eski Portekiz Başbakanı Antonio Costa ve Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilciliği için de Estonya Başbakanı Kaja Kallas üzerinde uzlaşı sağlamaları bekleniyordu. Ancak gayri resmi zirvede uzlaşı sağlanamadı. Zirvenin ardından Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel bir açıklama yaptı. Oldukça verimli bir görüşme olduğunu söyledi. Yeni üst düzey liderlerin belirlenmesi için zamana ihtiyaçları olacağını belirtti. Görüşmelerin önümüzdeki hafta gerçekleştirilecek Avrupa Birliği zirvesinde devam edeceğini ifade eden Michel, teklif edilen isimler hakkında detay